Ben de iki saattir yer arıyorum çekmek için.
Programla ilgili kısa bir tanıtım videomuzu izleyeceğiz ve sonrasında programımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz efendim. Hemen sağ kısımda, bize göre sağ kısımda.
Dahası kitabın muhtevası ya da koleksiyonun muhtevası eğitim tarihimize ışık tutan Osmanlı'dan günümüze eğitim süreçlerinde ne gibi belgeler var? Öğrenciler teşekkür belgeleriyle, takdir belgeleriyle nasıl taltif edilmiş? Mezuniyetlerinde onlara nasıl belgeler verilmiş? Tabii daha da detayına inildiğinde nasıl bir tasarım yapılmış? Bu belgelerin nasıl bir estetik tasarımı var? Kurulan cümleler ki Osmanlıca ama kitabımızda sol sayfalar Osmanlıca, sağ sayfalar Türkçe tercümesi ve yine ilginç bir tasarım. Belgenin aslına sadık kalınarak işte başlık başlıkta orta metin, yan metinler tasarıma sadık kalarak bir Türkçe tercümesi mevcut. Dolayısıyla hem kullanılan dil, edebiyat açısından bu belgelerde e, ne kadar e, incelikli, ne kadar naif bir dil kullanılmış bunu görüyoruz. Yapılan estetik tasarımları görüyoruz. E, bir de farklı belge çeşitleriyle, yani eğitimin öğrenciye değer veren, öğrenciyi motive eden, teşvik eden nasıl bir felsefesi var bunu görüyoruz. Bu açıdan sanıyorum aramızda çok sayıda eğitimci de var. Ee, çok değerli bir eser.
Bir koleksiyon deyip bir kenarda durmamak lazım. Eğer aramaya çıkarsanız mutlaka bulacağınız çok değerli şeyler var. Peki biz ancak biz ancak geçmişteki bu tarih zenginliklerimizden istifade ederek geleceğe bakabiliriz.
O nedenle ben kültür hayatında inşallah yeni bir dönem açmış olur. Akademisyen dostlarımıza, bilim adamlarımıza, yeni koleksiyoner olan dostlarımıza e, farklı ufuklar açmasını ben diliyorum.
Evet, tarihe ışık tutacak işte.
Sanatı ve derece-i ehliyeti muharrer yazarı olan Hasan oğlu İsmail Hakkı Efendi Mektebi'nin.